Hala sabahları yorgun mu uyanıyorsunuz? Sanki bir kamyon çarpmış gibi yediğiniz küçücük bir tatlı parçasının bile kan şekerinizi fırlatmasından endişe mi ediyorsunuz? Belki de doktorunuz kolesterolünüzün yüksek olduğunu söylemiş ya da o inatçı göbek yağından bir türlü kurtulamıyorsunuzdur. Yıllardır denediğiniz onca şeye rağmen hala istediğiniz o dinç, enerjik ve sağlıklı hisse ulaşamadınız mı? Bu hissi yaşayan o kadar çok insan var ki. Yalnız değilsiniz. Çoğumuz belirli bir yaşa gelince, hayatın getirdiği o yaşlılık etiketinin ardına sığınıp, bazı şeylerin artık eskisi gibi olamayacağını kabulleniyoruz. Ama ya size bu durumun böyle olmak zorunda olmadığını söylesem, ya size mutfağınızda gizlenmiş, belki de her gün yanından geçtiğiniz basit bir yaprağın bu zincirleri kırmanıza yardımcı olabileceğini fısıldasam, evet, yanlış duymadınız. Tek bir yaprak. Bu video boyunca sadece bu mucizevi yaprağın sırrını değil, aynı zamanda ona eşlik eden ve hayatınıza sağlık, enerji ve neşe katacak. Günlük yaşamınıza kolayca katabileceğiniz basit alışkanlıkları ve besinleri keşfedeceğiz. Unutmayın, küçük adımlar bile büyük değişimlere yol açabilir. Videonun sonuna kadar izleyin, çünkü sizi gerçekten şaşırtacak bir şey var. Şimdi, hazırsanız, o çok merak ettiğiniz yaprağın sırrını açalım. Mutfağınızın vazgeçilmezlerinden biri. Yemeklere lezzet katan o mis kokulu defne yaprağından bahsediyorum. Belki de şimdiye kadar onu sadece çorbalarınızda ya da et yemeklerinizde bir aroma verici olarak görmüşsünüzdür. Ama defne yaprağının sağlık için sunduğu faydalar, mutfaktaki rolünden çok daha fazlası. Yüzyıllardır geleneksel tıpta kullanılan defne yaprağı, özellikle kan şekeri dengesi, kötü kolesterolün düşürülmesi ve karın bölgesindeki inatçı yağların eritilmesi konularında dikkat çekici potansiyeller barındırıyor. Bilimsel araştırmalar, defne yaprağının içeriğindeki bileşiklerin insülin direncini azaltmaya yardımcı olabileceğini, bu da diyabet yönetiminde önemli bir adım olduğunu gösteriyor. Düşünsenize, bir zamanlar tatlı bir yiyecek yediğinizde aniden yükselen kan şekerinizin artık çok daha kontrol altında olduğunu görmek. Nasıl bir rahatlama hissettirirdi defne yaprağını diyetinize dahil etmenin en basit yollarından biri. Onu bir çay olarak demlemek, birkaç adet kuru defne yaprağını bir bardak sıcak suya atıp beş on dakika demlenmeye bırakın. Sonra süzerek ılıyınca yudumlayın.
Bunu günde bir veya iki kez yapmak, vücudunuza bu değerli bileşikleri düzenli olarak almanızı sağlayacaktır. Ama hatırlatalım, bu bir mucize ilaç değil. Sağlıklı yaşam tarzının bir parçası olarak düşünülen güçlü bir destek. Defne yaprağının kan şekeri üzerindeki olumlu etkisinin yanı sıra, kolesterol seviyelerini dengeleme yeteneği de yaşla birlikte artan sağlık endişelerimiz arasında önemli bir yer tutuyor. Kötü kolesterol, yani L D L, damarlarımızda plaklar oluşturarak kalp krizi ve felç riskini artırabilir. Defne yaprağı, içerdiği antioksidanlar sayesinde bu kötü kolesterolün düşürülmesine yardımcı olabilir ve iyi kolesterol seviyelerinin korunmasına destek olabilir. Hayat boyu damarlarımızda biriken o zararlı maddelerin temizlenmesine yardımcı olan doğal bir yardımcı düşünün. Bu, sadece bir sayıdan ibaret değil. Bu, daha uzun, daha sağlıklı bir yaşam sürme potansiyelidir. Bir de göbek yağı meselesi var ki, çoğumuzun en büyük derdi. Yaş ilerledikçe metabolizma yavaşlar ve karın bölgesinde yağlanma artar. Defne yaprağı, metabolizmayı hızlandırmaya ve sindirimi desteklemeye yardımcı olabilecek özelliklere sahiptir. Düzenli tüketimi, vücudun daha verimli çalışmasına ve dolayısıyla yağ yakımının kolaylaşmasına katkıda bulunabilir. Bu, sadece estetik bir mesele değil, aynı zamanda iç organ yağlanmasının azaltılması, genel sağlık risklerinin düşürülmesi anlamına da gelir. Defne yaprağını kullanırken dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var elbette. Eğer herhangi bir kronik hastalığınız varsa, düzenli ilaç kullanıyorsanız, özellikle diyabet veya tansiyon ilaçları, defne yaprağını beslenmenize eklemeden önce mutlaka doktorunuza danışmanız çok önemli. Unutmayın, her ne kadar doğal olsa da güçlü etkileşimleri olabilir, her bireyin vücudu farklı tepkiler verebilir. Defne yaprağını kullanmanın bir diğer güzel yolu ise yemeklerinize bolca eklemek. Mercimek çorbasına, zeytinyağlı yemeklere, etli güveçlere ekleyeceğiniz birkaç yaprak hem yemeğinizin lezzetini zenginleştirecek hem de onun şifalı özelliklerinden faydalanmanızı sağlayacaktır. Bu, ilacınızı yemeğinizle birlikte almak gibi bir şey. Sadece çok daha lezzetli. Şimdi, sadece defne yaprağı mucizesinden bahsetmekle yetinmeyeceğiz. Onunla birlikte kan şekerinizi dengede tutmanıza, kolesterolünüzü kontrol altında tutmanıza ve o inatçı göbek yağından kurtulmanıza yardımcı olacak bir diğer önemli alışkanlığa geçelim: doğru beslenme.
Özellikle lifli gıdaların gücünü küçümsemeyin. Lifler, sindirim sistemimizin düzenli çalışmasını sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda kan şekerinin daha yavaş yükselmesine yardımcı olur ve kolesterolün emilimini azaltır. Yani sofranızdan eksik etmemeniz gereken kuru fasulye, nohut, mercimek gibi baklagiller, tam tahıllı ekmekler, yulaf, meyveler ve sebzeler. Bu yolculukta sizin en büyük müttefikleriniz olacak. Sabah kahvaltısında yulaf ezmenize biraz meyve ve ceviz eklemek. Öğle yemeğinde salatanıza bir avuç nohut katmak. Akşam yemeğinde de bir tabak zeytinyağlı sebze tüketmek. Ha, gördünüz mü? Küçük değişiklikler ne kadar büyük faydalar sağlayabiliyor. Doğru beslenmenin sadece bir diyet olmadığını, aslında bir yaşam biçimi olduğunu ve kendinize yaptığınız en büyük iyiliklerden biri olduğunu unutmayın. Şimdi lifin gücünü de konuştuk. Sırada başka bir kritik nokta var. Lifli gıdaların hayatımızdaki önemini vurguladıktan sonra, yaşımız kaç olursa olsun ihmal etmememiz gereken bir diğer hayati alışkanlığa geçelim, hareket etmek. Biliyorum. Hareket etmek denince aklınıza hemen ağır sporlar, terleten egzersizler geliyor olabilir ve bu sizi korkutuyor da olabilir. Ama aslında hiç de öyle değil. kırklı, ellili yaşlarımızda yaptığımız sporlarla altmışlı yaşlarımızdan sonra yapacağımız hareketler arasında büyük farklar var. Burada önemli olan bedenimizi dinlemek ve ona uygun, keyif alacağımız bir aktivite bulmak. Mesela her gün düzenli olarak yapacağınız yarım saatlik tempolu bir yürüyüş. İnanın bana, vücudunuzda harikalar yaratabilir. Komşularınızla bir parkta sohbet ederek yürümek, torunlarınızla bahçede oynamak. Hatta sadece evin içinde yapacağınız hafif esneme hareketleri bile kaslarınızı güçlendirecek. Eklem ağrılarınızı hafifletecek ve kan dolaşımınızı hızlandıracaktır. Unutmayın, kaslar sadece güçlü olmak için değil, aynı zamanda kan şekerimizi dengelemek ve metabolizmamızı canlı tutmak için de çok önemlidir. Kaslarımız, vücudumuzun en büyük glikoz tüketicileridir. Ne kadar çok kas kütlemiz olursa, kan şekerimiz de o kadar stabil kalır ve insülin direncini kırmakta o kadar başarılı oluruz. Ayrıca aktif olmak, kötü kolesterolün düşürülmesine ve iyi kolesterolün yükselmesine de doğrudan katkıda bulunur. Yürüyüşlerinizde doğayı seyretmek, kuş seslerini dinlemek, temiz havayı içimize çekmek ruhumuza da iyi gelir. Yürüyüşü günlük bir ritüel haline getirin. Bir randevu gibi düşünün. Kendinize verdiğiniz değerli bir söz gibi. Telefonunuzdaki adım sayar uygulamalarıyla kendinize küçük hedefler koyabilir. Bu sizi daha da motive edebilir.
Unutmayın, bir merdiven daha çıkmak, bir durak önce inmek. Küçük parkurlar bile büyük farklar yaratır. Peki ya uyku? Çoğumuz yaşlandıkça uykumuzun kalitesinin düştüğünü fark ederiz. Belki daha az uyuruz, belki de gece sık sık uyanırız. Ama iyi bir uyku, kan şekerimiz, kolesterolümüz ve kilo kontrolümüz için tahmin ettiğimizden çok daha kritik bir rol oynar. Yeterince dinlenemeyen bir vücut, stres hormonları salgılar ve bu da kan şekerinin yükselmesine, iştahın artmasına ve dolayısıyla göbek yağı birikimine neden olabilir. Uykuyu hafife almayın. Yatak odanızı karanlık, sessiz ve serin tutun. Yatmadan birkaç saat önce kafein ve ağır yemeklerden kaçının. Belki yatmadan önce ılık bir duş almak, hafif bir bitki çayı içmek, tıpkı o şifalı defne yaprağı çayı gibi. Veya birkaç sayfa kitap okumak size iyi gelecektir. Ekranlardan uzak durmaya çalışın. Yani telefon, tablet ve televizyonu yatak odanızdan çıkarın. Bunlar uykuya dalmanızı zorlaştırabilir. Vücudumuzun kendini yenilemesi ve onarması için kaliteli uykuya ihtiyacı var. Bu, tıpkı iyi bir arabanın düzenli bakıma ihtiyaç duyması gibi. Bir de hayatımızdaki stres faktörü var. Modern yaşamın getirdiği stres. Sadece ruhsal durumumuzu değil, fiziksel sağlığımızı da derinden etkiliyor. Sürekli stres altında olmak, vücudumuzda kortizol adı verilen bir hormonun salgılanmasına neden olur. Kortizolün artması ise insülin direncini artırabilir, kan şekerini yükseltebilir ve ne yazık ki karın bölgesinde yağ depolanmasını teşvik edebilir. Yani stresli bir yaşam, o inatçı göbek yağının en büyük dostlarından biri olabilir. Peki, stresle nasıl başa çıkabiliriz? Belki her gün birkaç dakika derin nefes egzersizleri yapmak. Bir fincan bitki çayı ile sakinleşmek, sevdiğiniz bir hobinize zaman ayırmak, dostlarınızla sohbet etmek ya da doğada vakit geçirmek. Kendinize iyi gelen şeyleri bulun ve bunları düzenli olarak hayatınıza dahil edin. Unutmayın, zihinsel huzur, bedensel sağlığın anahtarlarından biridir. Kendinize karşı nazik olun. Çünkü bu yaştan sonra asıl önemli olan iç huzuru bulmaktır. Stresi yönetmek sadece kendinizi iyi hissetmenizi sağlamaz. Aynı zamanda metabolik sağlığınızı da doğrudan etkiler. Yani Derin bir nefes alın ve rahatlayın. Tüm bu alışkanlıklar birbiriyle bağlantılıdır ve birini iyileştirmek diğerlerini de olumlu yönde etkiler. Hayatınızın bu döneminde her gün kendinize yapabileceğiniz en büyük iyiliklerden bahsettik. Unutmayın. Bahsedilen o mucizevi defne yaprağı sadece bir başlangıç noktası. Asıl mucize, onunla birlikte hayatınıza katacağınız diğer küçük ama etkili alışkanlıklar da gizli. Bu yolculukta attığınız her adım, kan şekerinizi dengeleme, kötü kolesterolü düşürme ve o inatçı göbek yağından kurtulma hedefinize bir adım daha yaklaştıracak. Sabahları o yorgunluk hissiyle uyanmak zorunda değilsiniz. Yemek sonrası o ağırlık hissi, o şişkinlik. Kaderiniz değil, her geçen gün daha zinde, daha enerjik, daha canlı hissetmek tamamen sizin elinizde. Gördünüz mü? Hayatınızı değiştirecek şeyler aslında ne kadar basit ve ulaşılabilir. Defne yaprağını düzenli olarak kullanmak, sofranıza daha fazla lifli gıda eklemek, her gün yarım saat olsun hareket etmek, kaliteli uykuya öncelik vermek ve stresi yönetmek için kendinize zaman ayırmak. Bunların hiçbiri büyük fedakarlıklar gerektiren şeyler değil. Bunlar, kendinize duyduğunuz sevginin, bedeninize gösterdiğiniz saygının küçük ama güçlü yansımalarıdır. Her bir alışkanlık diğerini destekler ve bir bütün olarak sağlığınızı güçlendirir. Diyabetle mücadele edenler için kan şekeri seviyelerini kontrol altında tutmak, kolesterol sorunu olanlar için damarlarını korumak, kilo fazlası olanlar için daha hafif hissetmek. Hepsi bu basit adımların birleşimiyle mümkün. Belki de yıllardır aradığınız o sır işte bu kadar yakınınızdaydı. Yaşınız kaç olursa olsun, değişimin gücüne inanın. Bedenimiz inanılmaz bir adapte olma yeteneğine sahiptir ve siz ona doğru yakıtı verdiğinizde, doğru koşulları sağladığınızda, o da size tüm bu çabalarınızın karşılığını fazlasıyla verecektir. Belki bugün bir fincan defne çayı demleyeceksiniz. Belki yarın bir parkta daha uzun yürüyeceksiniz. Önemli olan başlamak ve devamlılık göstermek. Küçük değişikliklerin zamanla nasıl büyük farklar yarattığına inanamayacaksınız. Unutmayın, bu bir yarış değil. Bu bir yaşam tarzı yolculuğu. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Ve en önemlisi, bu yolculuğun her anından keyif alabilirsiniz. Düşünsenize. Daha az ilaç kullanma, daha az endişelenme, daha fazla enerjili olma özgürlüğü.
Sevdiklerinizle daha fazla zaman geçirebilir, hobilerinize daha çok vakit ayırabilir, hayatın size sunduğu her güzelliği tam anlamıyla yaşayabilirsiniz. Bu yeni bir başlangıç. Sizin için, sevdikleriniz için, dolu dolu bir gelecek için. Belki siz de bu videoda bahsedilen alışkanlıklardan bir veya ikisini zaten hayatınızda uyguluyorsunuzdur ya da denemeyi düşündüğünüz başka yöntemleriniz vardır. Tecrübelerinizi ve düşüncelerinizi aşağıya yorum olarak yazmaktan çekinmeyin. Sizin hikayeniz başka birine ilham verebilir, onun da hayatında olumlu bir değişim başlatmasına vesile olabilir. Sağlık yolculuğumuzda birbirimize destek olmak çok değerli. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, lütfen beğen tuşuna basmayı ve bu bilgilerin daha fazla insana ulaşabilmesi için videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak sağlığınızı ve yaşam kalitenizi artıracak da daha fazla ipucu ve rehberlikten haberdar olabilirsiniz. Unutmayın, her yaşta en iyi hayatınızı yaşayabilir, enerjinizin tadını çıkarabilir ve hayatın her anından keyif alabilirsiniz. Siz buna değersiniz, sağlık ve mutlulukla kalın.